Nerede kaldı pınar başı? Acep karın kalktım olay. Usul boylu torsun ağlar, su yoluna çıktım olay. Usul boylu torsun ağlar, su yoluna çıktım olay. Dün gece bir rüya gördüm, eskisinden beter derdim. Uzun yayla baba yurdum, lale sümbül bittim olay.
Vay kurban olurum sana.
Uzun yayla baba yurdum, lale sümbül bittim olay. Dadal oğlum oldum yetim, nerede kaldı gök atım? Bensiz kalan aşiretim, avşarlıktan çıktım olay, çıktım olay. Teşekkür ederim.
Hay canımı yer.